Polis üç gündür Gezi Parkı'ndaki çalışmaları protesto eden göstericileri sabah saatlerinde, erken saatlerde dağılmaları konusunda uyardı. Ancak polisin uyarılarına rağmen göstericiler dağılmak istemedi. Bunun üzerine, grubun üzerine polis biber gazı sıktı. Sloganlar atan grup da polise taşla karşılık verdi. Çadırlar toplandı ve ateşe verildi. Polisin müdahalesi sonucunda grup tamamen dağıtıldı. Grubun dağıtılmasından sonra da iş makineleri girdi Gezi Parkı'na ve çalışmalarına başladı. Ancak iş makinelerinin müdahale ettiğini öğrenen B D P İstanbul Milletvekili Sırrı Süreyya Önder yine sabahın erken saatlerinde Gezi Parkı'na gitti. İş makinelerine müdahale etti ve makinelerin çalışmasını konuşmasının ardından durdurdu. İş makinelerinin çalışması durduktan sonra da farklı yollardan tekrar bir araya gelip toplanan protestocular, Gezi Parkı yıkılmasın, ağaçlar sökülmesin diyen protestocular bir kez daha toplandılar ve Gezi Parkı'nda yeniden bir araya gelip eylemlerine devam etmeye başladılar. Şu anda da yine protestolarını sürdürüyorlar Gezi Parkı'nda. Evet, Sırrı Süreyya Önder'in görüntüsünü de görüyoruz. İş makinelerinin önüne geçmiş ve yıkım kararı olup olmadığını soruyor şu anda yetkililere.